Her ilmin bir dili vardır. Her ilmin bir dili vardır. Şimdi doktor bazen hastaya bir şey izah ediyor. He, konuşup duruyor yani. Doktor, <laughs> hasta böyle bakıyor. Ya Türkçeleştirip konuşsana bunu. Yani bağırsakların ismi değişik, onun ismi değişik, bunu Türkçeleştirip konuşsana bunu. O ilmin bir dili vardır. O ilmin, eğer o ilmi yapmak istiyorsan o dili bileceksin. Bunda bir abesiyet yok yani. Şimdi mesela elektrikçi, Clemens. Clemens nedir? Clemens. Sana soruyorum. E, bilmezsin. Clemens. Bilmez, elektrikçi olacak ki bile o Clemens'in kablolar birbirine tutturmaya yaradığını. Bunun gibi o ilimle uğraşanın bildiği, başkasının bilmediği bir lisan vardır. Şimdi münasebeti maneviye diyor. Makam münasebeti diyor. Ne demek yani? Münasebeti maneviye ne demek? Bu ilimde mütehassıs olmak lazım. Bu ilmi bilmek lazım geliyor. Ben anlamıyorum. E anlamaman doğru. Meşgul ol, anla. E, elektrikçinin konuştuğunu hiç anlamadım. E, gayet normal. Biraz elektrikçiyle çalış ki onun ne demek istediğini anlayasın. Akımda, amperde, voltajdı, bilmem neydi. Vatandaş ne bilir? Onun için ben Risale-i Nur'u anlamıyorum. Doktorun dediklerinin kaç tanesini anlıyorsun? Yani doktor reçete yazıyor. Allah'ın hikmeti onlar nasıl öğrenmiş o yazıyı? Reçeteyi de okuyamıyorsun yani. Yani hiç olmazsa onu adam, adam gibi yazsın yazıyı, yazıyı okuyak. Hani gavurca mavurca mı okuyak yani, o da yok. Ha, iki tane çizgi atıyor ama şey anlıyor onu. Yani her bir ilmin bir dili vardır. Bir ona emek vermek lazımdır. Onu anlamaya çalışmak lazımdır. Risale-i Nur gibi iddialı bir eser. Halis talebem imanla ahirete gider diyen bir eser. Benim hakkımda otuz üç ayet-i kerimenin delaleti var. Remzi var, işareti var. Benim Allah'ın sadık bir hizmetkarı olduğuma, dini mübin İslam'ın sadık bir hizmetkarı olduğuma otuz üç ayet-i kerime delalet ediyor. Böyle iddialı hayatını, hayatını da buna göre yaşamış bir müellifi muhterem. E anlamıyorum. E anlamak için gayret et. Gayret et.
Bu şey zamanında bir geri öyle icap etti. Almanca çalışacağım. Ee, şeyde, Demir Çelik'te çalışırken. Nasıl çalışacağım ben? Kelimeleri yazıyordum kağıda. Her bir kelimeye bir kağıt cebime koyuyordum. Yolda giderken alıyorum, okuyorum, bu cebime koyuyorum. Okuyorum, bu cebime koyuyorum. Öylece ezberlemek kolay oldu. Çalışacaksın ha. Yani bir şeyi öğrenmek istiyorsan çalışacaksın. Şimdi burada bilmediğin kelimeler var. Yaz, cebine koy. Yemekte, içmekte, gezmekte, oturmakta, kalkmakta. Hı. Hı. Öyle yapacaksın. Her bir ilim, her bir şey bir emek ister. Evet, aslında bu Risale-i Nur Türkçedir. bin dokuz yüz yirmi dörtten sonra yapılan inkılaplar bize dilimizi unutturdu. Dil, dil inkılabı yapan adam, işinin başındaki adam Ermeni. Bilmem ne yan.
Agop Dilaçan.
Agop Dilaçan. <coughs> Esas ismi yine başkaymış da Dilaçan. Ermeni. Senin dilini Ermeni sana öğretmeye çalışıyor. Ne yapar? Şimdi seni götürseler Rusya'da başbakan yapsalar ne yaparsın? Herhalde ben Müslümanım kardeşim yapmam demesin yani. Birdenbire buraya İslam'ı getireceğim de demesin. Ne yaparsın? Yonta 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 orayı yıkmaya çalışırsın. Kaldı ki bizim burada yontma da olmadı. Birdenbire kestiler. Yani biz dil bilmiyoruz. Söylemek istediğim bu. Bugün Türkiye'de konuş, konuşan insanların Türkçesi yok. Türkçe bilmiyor. İsterseniz sabahtan akşama kadar çizin kelime çeşidini. dört yüz beş yüz kelimeyle bütün ömrümüzü geçiriyoruz biz. Çeşit olarak. Risale-i Nur otuz bin kelimeyle yazılmış. Bir ilim hazinesi. Bir edebiyat hazinesi. Bir kültür hazinesi. Risale-i Nur'un hangi tarafından tutsan son noktayı yapmış. Buyurun.
Hagop Mart şeymiş efendim. Hagop Martanyan.
Evet. Martanya. Tabii. Buyur. Dil açan, umumiyetle dil açan diyorlar ona. Demek Martanyan'ı, Martanyan'ı da varmış demek.
Şeriat kanunuyla onu değiştiriyor. İkisi aynı efendim, değiştiriyorlar.
Hmm, değiştiriyor.
Aynı şahıs.
Hmm. Buyur.
O Türk Dil Kurumu'nun bastığı kitapları da bu anlaşılmasın diye bin dokuz yüz yirmi sekizden ta seksenlere gelinceye kadar A nokta Dil Açar. Yani T D K Başkanı, Reisi, Türk Dil Kurumu Başkanı A nokta Dil Açar.
Hmm. A nokta, A nokta, tabii A nokta Ali de olur, Ahmet de olur.
Ahmet de olur, Ali de olur.